Çiftçi kayıt sisteminde dijital dönem başladı. Yönetmelikte yapılan değişiklikleri aktaran Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Vahit Kirişci, teknolojik dönüşümle çiftçinin işini kolaylaştırmayı hedeflediklerini söyledi.
Geleneksel yöntemler yerine kaynaklarımızı daha etkin kullanabilmek için inovatif dönüşümü yeni, yerli ve milli duyarlılığımızı koruyarak gerçekleştirmek zorundayız. Bunu yaparken çiftçilerimizin gelirini yükseltebilmek, bunun kadar yine aynı şekilde çevreyi de gözetecek duyarlı çözümleri üretmek durumundayız.
Çiftçi kayıt sistemi başvurularının 1 Ekim tarihinden itibaren e-Devlet üzerinden yapılacağını açıklayan Bakan Kirişci, yeni uygulamanın emek ve zaman tasarrufu sağlayacağını vurguladı.
1 Ekim itibariyle yeni bir uygulamayı hayata geçirmiş ve e-Devlet üzerinden bu başvuruların yapılmasını mümkün hale getirmiş olacağız. Hem insani olarak hem de bu ülkenin kaynaklarının en verimli, en kıymetli, en değerli bütün varlıklarını değerlendirmiş olacağız. Bundan dolayı gerçekten Tarım ve Orman Bakanı olarak 7 ayı geride bırakmak üzereyim. En mutlu olduğum anlardan birisi.
E-Devlet üzerinden müracaatı örnek bir başvuru işlemi gerçekleştirerek anlatan Kirişci, Tarım Cebimde mobil uygulamasının da en kısa sürede hizmete sunulacağını bildirdi.